Herkese merhaba. Bugün neredeyiz? Isparta Senirkent ilçesinde Maxima anaç üzerine kurulmuş Regina ve dölleyicisi Cordia ile Stars Gold olan, yani beyaz kiraz olan kiraz bahçesindeyiz. Bu kiraz bahçemize bugün kışlık bakımı için gerekli olan bakırlı preparat uygulamasını yapacağız. Bildiğiniz üzere bakırlı preparat deyince aklımıza ilk gelen şey bordo bulamacı ve göz taşı. Halk arasında, çiftçiler arasında göktaş deniliyor ya, hani ağaçları mavi yapıyor, kış döneminde uyguladığımız ilaç, evet, göz taşı. Bakırlı ilaçların anasıdır aslında göz taşı ve göz taşına şunu diyebiliriz. Fungal hastalıkların ana etmenini ortadan yok etmek için kullanılan en ağır fungusittir. Peki göz taşını biz direkt ağaçlara tatbik edebiliyor muyuz? Hayır. Göz taşını safi olarak bitkilere tatbik ettiğimizde sürgünlerde ve gözlerde yanmalar göreceğiz. Peki göz taşını biz ağaçlara nasıl tatbik edebiliriz? Uygulama yapacağımızda bunun hazırlanmışına hazır bordo bulamacı deniyor. Hazır bordo bulamaçları bildiğiniz üzere %20'lik metalik bakıra eşdeğerdir. Yani bu ne demektir? 1 ton suyun içine 10 kilogramlık bordo bulamacını attığımızda %1'lik diye geçer ama %0,8'lik bir karışım elde etmiş oluruz. Çünkü 10 kilogramlık bordo bulamacının içinde yaklaşık olarak 7 kilosu bakır sülfat, geri kalanı da kireçtir. Peki biz bunu evde kendimiz yapabilir miyiz? Çiftçilerimizin en çok sorduğu şey, evet, bunu yapabiliriz. Bunun için gerekli olan iki şey var. Birisi kireç, diğeri de göz taşı. Göz taşımızı %1'lik bir bordo bulamacı hazırladığımızı varsayarsak eğer, gerekli olan miktar 10 kilogram göz taşı. Yanına sönmüş kireç olursa 10 kilogram, sönmemiş kireç olursa 5 kilogram. Peki bu işlem nasıl gerçekleşecek? İlk önce büyük tanklarda, tabi bakırı bildiğiniz üzere metal kaplarda değil plastik kaplarda yapıyoruz. Bu önemli bir etmen. Plastik kapta erittiğimiz göz taşını diğer bir plastik kapta erittiğimiz kireci, sönmüş olursa 1'e 1, sönmemiş olursa 1'e yarım oranında. Yani 10 kilogram göz taşına 5 kilogram sönmemiş kireç. Bu uygulamayı bitkilere verilebilir kıvama getirebilmek için ilk önce tankımızı açıyoruz. Tankımızı açtığımızda bize gerekli olan şey bunun traktörün memelerinden çıkıp hiçbir şekilde tıkama yapmaması için homojen bir şekilde karışmış olması ve tamamen erimiş olması gereklidir. Bunun için biraz ılık suyla göz taşını eritirken biraz ılık su kullanabiliriz. İlk önce kirecimizi döküyoruz içine. Daha sonra ne yapıyoruz? Bordo bulamacı hazırlamak için. Daha sonrasında da bakır sülfatı ekliyoruz. %1'lik bordo bulamacı yapacağız. Elimizde de sönmüş kireç var. 10 kilogram sönmüş kirecimizi içine attık. 10 kilogram da eriyek halde plastik kabın içinde bulunan bakır sülfatımızı içine atıyoruz. Karıştırıcımız bir yandan çalışıyor. Tabii yeni nesil pülverizatörlerde şu gördüğünüz süzgecin içinde de bir dönen ve su püskürten bir karıştırıcı var. Ön karıştırıcı olarak geçer bu. Bazı pülverizatörlerde bu bulunmamakta. O yüzden plastik kapta eritmiş olduğumuz bakır sülfatın iyi olmasına özen göstermemiz gerekiyor. İyi karışmış olmasına özen göstermemiz gerekiyor. İçinde bir eriyik olmayan işte tane şeklinde bir şeyler olursa bu bizim pompamızı da tıkayabilir, filtremizi de tıkayabilir. Buradan çıkarken meme başlarını da tıkayabilir. O yüzden eriyik olan göz taşımızı da içine ilave ediyoruz. Peki bu bizim için hazırlandı mı? Evet, belki hazırlandı ama bir de test aşamamız var. Test aşamamızda ne yapmamız gerekiyor? İçine bir beşlik çivi sallıyoruz. Bir tane çiviyi ipe bağlayıp sallayabiliriz. Çivi eğer 2 dakika durduktan sonra çiviyi çıkardık. Çivimizde herhangi bir küfleme veya çivide bir bozulma olmuşsa içine biraz daha kireç ilave ediyoruz. Bu ne kadardır? %3, %5 kadardır. Yani ilk başta 10 kilogram kireç koymuştuk. Şimdi bir 200-300 gram daha ekleyebiliriz. Yani biz bordo bulamacını net elde etmek istiyoruz. Bunu ekledikten sonra tekrar yeni bir çivi içine sallıyoruz. Ve çiviyi içine attığımız şekilde çıkarsa, hiçbir bozulma olmazsa, küflenme olmazsa çivide, bu demektir ki bordo bulamacımız artık tuttu ve ağaçlara verilebilir kıvama geldi. Biz bugün bu bahçede bordo bulamacı uygulamak yerine bakırlı preparatlardan Master Gold ve Agrifos'u seçtik. Bildiğiniz üzere kirazda, kayısıda, sert çekirdeklilerde, şeftalide, vişnede, erikte en büyük gözümüze çarpan yetiştiricilikte sıkıntı çektiğimiz şey bakteriyel zamklanma. Bakteriyel zamklanmadan biraz bahsedecek olursak, arkadaşlar bakteriyel zamklanma aslında bir hastalık değildir. Adında var, bakteriyel bir hastalık olması lazım. Yani ağaçların püs atması, zamk çıkarması bir hastalık değil. Kendimizden pay biçelim. Grip oluyoruz, nezle oluyoruz ve burnumuz akıyor. Diyoruz ki evet hasta olduk. Burnumuzun akması bir hastalık mıdır? Değildir. Gripin bir etmeni olarak, yani grip olduğumuzun göstergesi olarak bu çıkıyor. Peki ağaçlarda bakteriyel zamklanma nasıl oluyor? Bakteriyel zamklanma bir hastalığın belirtisi olarak aslında açığa çıkıyor. Ağaç diyor ki ben kökümden hastayım veya bana çok su verdin, beni susuz bıraktın. Tepki olarak püs atıyor. Ve bu püsler nereden çıkıyor? Zamklar nereden çıkıyor? Bitkilerin iletim demetlerinden, yani köklerinden alıp en uç noktasındaki yaprağa ulaştıracağı bizdeki damar yolu gibi iletim demetlerini tıkıyor. Ve o iletim demetleri tıkandığında bitkimiz beslenemiyor. Dallarda kurumalar başlıyor, sürgünlerde kurumalar başlıyor.
Biz bundan kurtulmamız lazım. Bundan kurtulabilmenin ilk yolu tabiri caizse ağaçlara anjiyo yapmak. Peki ağaçlara anjiyo yapmak için ne yapıyoruz? Fosforoz asit kullanıyoruz. İşte fosatilal gibi alyette veliyette tarzı ürünler kullanıyoruz. Fakat bakırlı preparatları uygularken bir dönemimiz vardı. Hangi dönemlerdi? Yaprakların yarısından fazlası döküldüğü dönemde ve ilkbaharda gözler uyanmadan. Yani sene içinde biz iki defa bakırlı preparatları bitkilerimize tatbik ediyoruz. Biz kiraz bahçelerimize, kayısı bahçelerimize, badem bahçelerimize bordo bulamacını artık bıraktık. Ne yaptık? Konsantre bakırlar kullanmaya başladık. Herkesin anlayabileceği bir şekilde konsantre bakırımız. Konsantre bakırımız Master Gold. Bundan 15 sene önce herhangi bir bakkala gittiğimizde diyorduk ki biz bir çamaşır deterjanı alalım. 20 kiloluk bir çamaşır deterjanı geliyordu gözümüzün önüne ve diyorduk ki ya bu çamaşır deterjanı kaç makinalık? 20 makinalık. Yani bir çamaşırı yıkamak için 1 kilogram çamaşır deterjanı kullanıyorduk. Bakırlar da öyle oldu. Artık eskisi gibi değil, teknoloji ilerledi. Konsantre bakırlar çıktı. Deminden beri diyoruz bordo bulamacını eritmek için şöyle uğraşacağız, işte ılık suyla yapacağız, süzgeç koyacağız, ön karıştırıcımız açık olacak. Bunun için buna gerek yok. Konsantre olan bakırlar sistemik bakırlardır ve fosforaz asitle karışabilen bakırlardır. Biz bunu bitkiye tatbik ettiğimizde bugünkü bu bahçemize 1 ton suya 2 litre Master Gold, 2 litre Agrifos tatbik ettik. Bunda da amacımız bitkinin iletim demetlerini tıkamış olan bakteriyel zamklanmadan kurtulmak. Ha bu bir seferlik atışımızla kurtulabilecek bir şey değil. Bu ilerleyen dönemlerde baharın atacağımız bakırlı preparat olarak Master Gold Agrifos'u seçiyoruz gene. Önümüzdeki yıl 2021 yılının sonbaharında kullanacağımız bakırlı preparat olarak Master Gold Agrifos'u seçiyoruz. Bu şekilde mücadelemize devam ediyoruz. Ve bitkilerimizdeki bakteriyel zamklanmayı en aza indirgemiş oluyoruz. Bütün çiftçilerimize tavsiyemiz nedir? Bakırlı preparatlar bitkiler için çok önemli. Çünkü fungal etmenlerin ana ilacı bakırlı preparatlardır. Peki bunu hazırlarken veya bayilerden tedarik ederken bizim dikkat etmemiz gereken hususlar nedir? Bakın arkadaşlar, fungusit bir hastalıktır. Bunu siz %3'lük, %5'lik, %7'lik üzerinde gübre yazan bir ürünle gidermeye çalışamazsınız. Bunu kurtarmak için bordo bulamacı kullanabilirsiniz. Safi göz taşını kireçle karıştırıp bordo bulamacını kendiniz elde edip bitkiye tatbik edebilirsiniz. Ya da konsantre bakır, sıvı bakır kullanacaksanız eğer Kullanacağınız bakırlı preparatın üzerinde fungusit mantar ilacı yazmak zorundadır. Hiçbir gübre bir hastalığın çözümü olarak önerilemez. Bunda hepimiz mutabık kalalım. Peki biz bu bakırlı preparatları bitkilere tatbik ettiğimizde önümüzdeki yıl bize ne faydası olacak? Evet. Bakırlı preparatı öncelikle ağaca verirken, <clears throat> sezon içinde ağaçlara ilaç atarken bazen memeleri kısıyoruz ilaçtan tasarruf etmek için veya ne bileyim gövdelerine değmesin, işte boşa gitmesin, çok fazla yukarıya çıkmasın, basıncını biraz kısalım. Bakırlı preparatlar kullanılırken kesinlikle bütün memeler açık olsun pülverizatörünüzde ve mümkünse ağacınızdan basıncını öyle bir ayarlayın ki ağacınızın yüksekliğinden yaklaşık ağaç boyunun 1/3'ü kadar yukarı çıktıktan sonra aksın. Ve mümkün olduğunca yere de açın, toprağa da değsin. Çünkü fungal etmenler toprakta barınırken bakırlı preparatlar toprağa tatbik edildiğinde toprakta bulunan fungusları da öldürecektir. Kış dönemimizde yaptığımız bakırlar biraz daha yoğun olmalıdır. Yani bordo bulamacı uygularken sonbaharda yaprakların yarısından fazlası döküldüğü dönemde sert çekirdeklere minimum %2'lik, %2,5'luk uygulamalıdır. Bu demek oluyor ki 1 ton suya 20-25 kilogram bakır sülfat girmesi demektir. Bahar dönemimizde pembe gonca çiçek açıncaya kadar dönemlerde evet uygulayabiliriz. Özellikle elma bahçelerinde, bademde, cevizde, ceviz antraknozu için, kirazda monilya için, elmada karaleke için, sert çekirdeklilerde monilya hastalıkları için. Bunlar kışın ve ilkbaharda, sonbaharda ve ilkbaharda uygulayacağımız bakırlı preparatlar bu gibi hastalıkların etmenlerinin erken mücadelesini yapmış olmaktadır. Bakırlı preparatlarla ilgili sormak istediğiniz bir şey olursa alt tarafta bizim iletişim bilgilerimiz var. Ziraat mühendislerimiz var veya alt taraftaki linkten WhatsApp'tan bize direkt yazabilirsiniz. Mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz. İş yerlerimize gelip ziyaret edebilirsiniz. Aklınıza takılan bir şey olursa lütfen yorumlara ekleyin. İyi günler.